Arkadaşlar merhabalar. Herkese Chicago'dan selamlar. Nasıl böyle atraksiyonlu bir giriş yaptık abi? Yandan sağdan soldan Cem Oren her zaman karşınızda. Şimdi bugün hem size bir arkadaşımı tanıştıracağım hem de biraz böyle çalışma taktiklerinden bahsedeceğim. Önce arkadaşımla tanışmanızı istiyorum. Bu ara ben de oldukça fazla ders çalışıyorum. Bir board sınavım var. E, radyoloji board'u. Şubat'ta ona gireceğim inşallah. Bir aksilik olmazsa da e, geçebileceğimi düşünüyorum ama biraz stresli, yani günlük ders çalışmam gerekiyor. Hafta içi de bunu maalesef çok yapamıyorum. İşler biraz yoğun. E, eve gelince işte geçen bir power nap yapayım dedim. Vallahi uyuyakalmışım. Bizim power nap oldu böyle whole night nap. <laughs> İşte bütün gün uyudum. Ee, neyse çalışıyorum. Ee, hafta sonları daha iyi oluyor. Arada da size video çekiyorum. En azından haftada bir böyle seslenirsem e, belki işte sürekli beni görüp motive olmaya devam edersiniz diye düşünüyorum. Umarım işe yarıyordur. Şimdi hazır mısınız? Arkadaşımı tanıştırayım. Evet, geliyor. İşte bu benim Tombiş. Tombiş arkadaş. Bununla beraber böyle ben onu besliyorum çayla. Ondan sonra oturuyoruz beraber. Ee, o da bakıyor. Bazen o sağa sola bakıyor. Pek odaklanamıyor ama ben işte ders çalışmaya başlıyorum. Benim çayım bitince bu böyle sallanıyor böyle. Cem çay bitti diyor. Ondan sonra ben tekrar çayı koyuyorum. Öyle bununla vakit geçiriyoruz. Benim arkadaş bu Tombiş. Şimdi ders çalışmak deyince şöyle benim üniversitede yaptığım taktiği size e, anlatmayı istedim bugün. E, şimdi bizim e, biz odalardaydık, böyle yatılı okul Gülhane'deydik. Herkesin böyle dörder kişilik odamız vardı. Bizim oda oldukça böyle sağlamdı. Challenge yani, herkes böyle başarılı, oldukça e, ilgili alakalı insanlarla beraberdik. Böyle birbirimize bakıp bakıp gaza geliyorduk. Çünkü T U S sınavına girerken herkes hemen hemen aynı şeyleri yazıyor böyle ilk üç beş e, sıraya. E, bakıyorsun yanındaki arkadaşın çalışıyor, e sen de çalışmak zorundasın falan, böyle hep birbirimizi yükselttik. Hepimiz de iyi yerlere geldik. E, ben böyle günlük çalışırdım. Mesela özellikle üçüncü sınıftan itibaren o günkü dersleri bittikten sonra böyle bir, bir saat bir lay lay lom gezip tozardım. Ondan sonra otururdum. En azından bir yirmi otuz dakika o şeye bakardım.
O gün ben ne işlemişim diye. Sonra o final dönemlerine ya da o vize dönemlerine yaklaşırken bir on beş yirmi gün önce artık neyse o zaman e, onları hatırlamam daha kolay oluyordu. Bunun oldukça avantajını gördüm. E, günlük çalışmanızı siz de e, tavsiye ederim. Oldukça e, önemli olduğunu düşünüyorum. E, bir diğeri de bir işte böyle e, master olabilmek için en azından belli bir süre onunla geçirmeniz gerekiyor. Yani mesela bir basketbol oyuncusu bir işte master olabilmesi için her gün antrenman yapıp belli bir süre antrenman yapması gerekiyor. Ya da bir tane e, müzik aleti çalan bir insanın her gün belli bir practice yapması gerekiyor ki onda böyle master derecesine ulaşabilsin. Bizim doktorluğa bunu uygularsan işte ders çalışmak bizim masterlık derecemiz ya da e, belli hedeflerimize gitmek için yapmamız gereken e, çalışmalar, stratejiler, bunlar hepsi bizim master olabilmek için harcadığımız e, çaba, emek. Şimdi bunun için on bin saat diye bir laf var arkadaşlar. on bin saat. Yani buna bazıları itiraz ediyorlar. Fakat e, on bin saati şöyle seneye falan böldüğünüz zaman işte günde atıyorum hadi beş saat sekiz saat falan çalıştı, böyle en az üç, üç buçuk yıl falan yapıyor. Yani bir işte böyle çok iyi olabilmek için üç, üç buçuk yıl süre harcamanız gerekiyor. Bunu ben de şöyle aşağı yukarı hesaplıyorum. Mesela o steplere çalışırken onlardan ortalamanın üzerine bir puan almak için de yine ben bir buçuk önce bir buçuk yıl içerisinde bunu tamamlayanı çok görmedim. Yani iki sene bu süreç alıyor. Bir buçuk iki yıl alıyor. O yüzden dolayı e, bu işlere erken başlamanızı hep bu buna vurgu yapıyorum. Çünkü zaman son derece önemli. Yani sürekli aleyhinize işliyor. Mesela yanlış bir şey var. Bunu açın YouTube'a bakın. Orada diyorlar ki işte ben iki yüz elli puan nasıl aldım? Pah, böyle bir de first aid'i de koymuş. İşte ondan sonra bu YouTube'da işte bu dershanelerin bilmem nelerin işte bu Amerika'daki bu şirketleri şunları bunları falan hepsinin şeyleri var. Ee, işte ben iki yüz elli aldım, ben iki yüz altmış aldım, iki yüz elli altmış almak için ne yapmam gerekiyor falan filan. Ya kimse sizden iki yüz altmış puan buraya alınca garanti geleceksiniz demiyor ki. Tamam, puanlarınız yüksek olacak. İşte, e, iki yüz beş, iki yüz, iki yüz falan almayacaksınız. Ya da böyle yüz doksan neyse eşik değeri onu almayacaksınız. En az Amerika öğrencileri için iki yüz yirmi, onun da yüzde on üzerine koyalım iki yüz otuz. Yani iki yüz otuz barajını aştıktan sonra siz zaten yüksek not almış oluyorsunuz.
Yani iki yüz kırk falan olursa iki yüz elliye yakın, neyse işte, yani önemli olan iki yüz otuzun üzerine aşmak. Yani o filtreden geçebilmek puanınızla. Fakat bunun için siz atıyorum işte, e, bu işi altı ayda halledebilecekken yoğun bir çalışmayla bunu daha ben iki yüz altmış puan hedefleyeyim diye bir sene ötesini ertelerseniz işte en büyük hatalardan biri bu. Olan aradaki zamanı kaybediyorsunuz arkadaşlar. O zaman da belki C V'nizi yükseltebilmek için research yaparsınız, işte derslerinize odaklanırsınız ya da belki para kazanırsınız, ya başka işler yaparsınız yine bu amacınıza yönelik. Fakat bir sene ilerisini ötelerseniz bu öbür sınavı da bir sene öteleyecek, öbür gün de öteleyecek. Belli zaman sonra siz eğitimden dışarı çıkıp eğitim almayan ve kronometrenin sayılmaya başladığı zamana denk geleceksiniz. Yani atıyorum mesela bunu altıncı sınıfta siz karar verdiniz diyelim. altıncı sınıf başında karar verince bu üç sınavı da o bir sene içerisinde vermeniz lazım. Eğer altıncı sınıftan sonrasına geçerseniz ne yaptığınız, mesela pratisyen ya da işte asistan, artık ne yapıyorsanız bu sizin mezun olduğunuzdan sonraki süreye işlemeye başlıyor. Mesela program direktörü bakıyor, o adam ne zaman mezun olmuş? iki bin on beş yılında mezun olmuş. E, hangi program başvuruyor? iki bin on sekize başvuruyor. E, arada üç yıl ne yaptı? üç yılda ben ders çalıştım, yüksek not almak için ders çalıştım diyemezsiniz. Böyle bir şey yok. Bu neye doğuruyor biliyor musunuz arkadaşlar? İnsanın kafasında ha bu adam bu kadar yüksek puan almasının sebebi işte bu kadar uzun süre çalışması diyor. Yani sizde aslında bir deficiency yaratıyor bu. Avantaj değil. Anladınız mı demek istediğimi? Yani süreyi sakın ha uzatmayın. En büyük eksiklik bu. Aradaki gap varsa red flag. Red flag aradaki gap'ler. Yani mezun olduktan sonraki o gap varsa, bir şey yapmadan durduğunuz gap, bunlar red flag. Ne yapabilirsiniz o ara? Mesela yine asistan oluyorsanız falan belki tolere edilebilir, hani eğitime devam ediyor ya da bir research içerisinde oluyorsanız yine eğitime devam ediyor ama ders çalışmak için falan öyle, e, arada boşluk bırakıp, e, iki yüz yetmiş alırsanız, iki yüz yetmiş ne var bilmiyorum da yüksek puan alırsanız bu size aslında çok büyük avantaj sağlamayabilir. Zaman her şeyden daha önemli. Arada boşluk bırakmamanız lazım. Buna özellikle önem göstermenizi istiyorum. İşte bu işleri de hani bir master olacağız ya, on bin saati geçeceğiz. Bunun için de bu işe erken başlamanız lazım.